Ay. Arkadaşlar, pazar arabamı görüyorsunuz. Kanalıma hoş geldiniz. Siz bu videoyu izlediğinizde artık yarın bayram olmuş oluyor. Ve son çırpınışlarımız. Ben şimdi pazar arabamı şöyle eğdim. Yine antrede duruyorum. Dolaba koymak, yerleştirmek kolay olsun diye. Market alışverişi yaptım. Hemen bunu sizinle paylaşayım. Biliyorsunuz önceki videoda kayınbabamın geldiğini söyledim. Babam da burada yalnız. İnşallah bayramda babalarla birlikte bayram yapmış olacağız. Bir tane makarna aldım. Evde hiç makarna yok. Aslında var ama belki bilemedim, yetersiz olur mu ya da ben makarna yapar mıyım tam bilmiyorum. Bir tane süt aldım. Sanki açılmış gibi geldi. Ne olur ne olmaz diye bir tane kıyma. Piliç fümeden iki tane aldım. Eşimle ben yeriz ama babalar yemez. Şöyle bir tane beyaz peynir aldım, tam yağlı. Salçam var ama bayram bu, belli olmaz. Biterse kalmayayım ortadan çünkü BİM'den alıyorum. Başka bir yerden almıyorum. Yufka aldım. Önceki alışverişimde kaşar peyniri almıştım. Gözleme yapacağım babalara. Ama bayramda mı olur, bayram sabahı mı olur, yoksa böyle son bir sahurumuz kaldı orada mı olur bilmiyorum. Çok güzel bir bayram kahvaltısı hazırlamayı düşünüyorum ama siz o videoyu bayramın ikinci günü izleyeceksiniz sanırım, pek emin değilim. Şöyle bir tane kıvırcık aldım. Kıvırcığın fiyatını düşürmüşler ama kendisi de küçülmüş. İki tane kabak aldım. Evde kabak vardı. Kabak dolması yapmayı planlıyorum. Yine evde patates vardı. Patates de aldım. Ne olur ne olmaz. Hem sarı hem kırmızı elma aldım. Kim başka bir şey almış mıyım? Şöyle soğan aldım. Farkındaysanız hepsini az az aldım. Çünkü evde yine az az varlardı. Eğer bir şey biterse bayramdan sonra yine toplu bir market alışverişi yaparım. Bir de iki tane büyük su aldım. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Hemen iftar hazırlığına geçmem gerekiyor. Vakit kaybetmeyelim ve başlayalım. Şimdi dolabı açalım. Önce sebzelerimi yerleştireyim. Birazdan alacaklarımı alacağım. Şöyle bir etraf toparlansın. Şu yufkamı en alt kata koyayım. Kıyma da şimdilik şöyle bir dolapta dursun. Ne yapacağıma karar vereyim. Ondan sonra hallederim. Şu sütü de şuraya koyalım. Ve salça da şimdilik burada dursun. Şöyle. Arkadaşlar ben mutfağa geldim. Son anda elmaları da dolaba koymayı unutmuştum. Onları da koydum. Aslında ben bazı meyvelerin dolaba girmesinden pek yana değilim. Çünkü yumuşadığını düşünüyorum. Neyse, ben önceden şöyle mercimeğimi ıslatmıştım. Bir de buzluktan Ramazan'a girmeden önce Ramazana girmeden önce yaptığım şu nohutları çıkardım. Nohutlu pilav yapmayı düşünüyorum. Mercimek çorbası olacak. Kabak dolması yapacağım. Hatta kıymalı da yapabilirim kabak dolmasını. Tavukları da şuraya koydum. Belki böyle yoğurtlu, mısırlı tavuk yaparım. Kıvırcıklı falan böyle içine bir şeyler koyacağım. O yüzden şimdi vakit kaybetmeden ben işlerime başlayayım. Nohutlar ne olur ne olmaz diye ben pilava başlamadan önce şurada biraz kaynatacağım. Yumuşadığını gördüğümde sonlandıracağım. Hiç daha önce nohutlu pilav yapmadım arkadaşlar. O yüzden miktarını inşallah tutturabilirim. Bunu hemen bağlayıp tekrar buzluğa koyuyorum. Şimdi şuraya koyduğum nohutları burada kaynatacağım. Tenceremi çıkardım. Yağımı ekleyeyim. Yağım da bitmek üzere. Altını yakıyorum. Şimdi şuraya ben bir tane soğan getirdim. Bunu hemen içine doğrayayım. Bu arada mutfak rengi farklı duruyor. Dışarıda da hava bayağı bir soğuk. Şimdi hemen soğanlarımı şöyle doğrayayım içine. Tam bir soğan doğramayayım en iyisi. Soğanlar kavruldu. Şurada da kenarda görmüyorsunuz ama nohutlar pişiyor. Ya ocağı tertemiz yapmıştım. Ama battı. İlk defa yani her seferinde farklı bir şey oluyor. Ben anlamadım. Şimdi nohutumun altını kapattım. Bakın hemen oldu. Mesela bunu bugün yapmayı planladım. Ya önceden işte buzluğa koymanın avantajı, o gün nohut yapmak istiyorsanız buzlukta varsa iyi oluyor. Güya salça koydum ama yani. Şimdi çorbamı yapayım. Daha doğrusu suyunu ekleyeyim, pirincimi ıslatacağım. Kapatıyorum. Pilav suyumuzu koyalım. Şimdi şuradan iki bardak pirincimi ölçeyim. Ben yıkıyorum. Üstüne tuzlu su yapacağım. Sıcak suyumu üstüne koyuyorum. Biraz da tuz koyarım.
Bir karıştırıyorum. Çorbam da neredeyse taşıyordu. Kabak dolması için soğanımı doğrayacağım. Çorbam kaynadı. Şimdi buraya getireyim. Bura benim blender köşem. Tek priz olduğu için. Bir de biri şey demiş. İkide bir takıp çıkarıyorsun. Üçlü ya da ikili priz al diye. Arkadaşlar mesele benim takıp çıkarmam değil. Mesele buraya çok yüklendiğimde bom diye patlamasında. Yani ben buraya ikili priz alırsam hiç başa çıkamam. O öneri için teşekkür ederim ama çok riskli. Hani bildiğim için. Biliyorsunuz bunu söyleyen kişi acaba benim blenderımın iki kere patladığını bilmiyor olabilir mi? Bismillah. Şimdi başlayalım. Tabii buraları kesiyorum. Çorbamı götürüyorum ve baharatlarını ekliyorum. Tuz, pul biber ve nane. Çorbanın sadece kaynamasını bekleyeceğim. Şurada nohut var. Nohutu ben bir süzeyim. İçinde çıkan kabukları da ayıklayacağım. Şimdi sıra dolmanın içine geldi. Bu soğan da biraz değişikmiş ama aslında bu beni böyle uğraştıracak. Ben en iyisi robotumu getireyim. Şöyle, yani bu sadece temizlemesi biraz. Burada doğramak varken yani tahtayı bulaştırmayabilirdim. Ben hemen bunu robottan geçirip geliyorum. Şimdi rondoyu hallettim. Bu arada aklıma gelmişken yine söyleyeyim arkadaşlar, bunu yorumlarda bazen soruyorsunuz memnun musun diye. Çok memnunum. En ufak bir hatası ya da beni böyle ya keşke bu da olmasaydı dedirten hiçbir şey yok. Yani şu kapağı çıkarmak bile bu kadar kolay. Böyle tak tuk tak tukla uğraşmıyorsunuz. Ya böyle klipsi yok böyle geçirmek için. Sadece bu biraz böyle zorlamanız lazım. Bu da çok zor bir şey değil yani. Üstüne hacim uyguladığınız için haliyle biraz zor açılıyor. O kadar da olacak. Çok ama çok memnunum. Tekrar söyleyeyim. O kadar güzel minik minik doğruyor ki. Sizin tabii kendi isteminize bağlı. Ben fazla tuttum. Dolmanın içinde belli olmasın diye. Biber dolması yaptığımda kalan içim var. Onu da ekleyeceğim. Çıkardım buzluktan. Hatta biraz eridi. Gözlerim de gitti. Ay. Arkadaşlar şimdi ben kabaklarımı çıkardım. Bir tanesi neredeyse gitmek üzereymiş. Bunları hemen yıkayayım, içlerini boşaltayım. Tepelerini kesiyorum. Şu kötü olanları bir yapayım da.
Çatal yardımıyla etraflarına çizik atacağım. Bakın bu şekilde çizikler attım. Şimdi bütün kabaklara bunu uygulayacağım. Ve size yakından da göstereyim. Biraz bastırarak yapıyorum. Şöyle. Bir tane daha. Şimdi en riskli yere geldik. İçlerini nasıl oyacağım? Daha önce bunu da yapmadım. Tatlı kaşığımı alıyorum. Ha, çok zor değil sanırım. Kabakları tabii ki atmayacağım. Oydum ama içindeki çekirdekleri alana kadar sanırım yapmam gerekiyor. Ama biraz dikkatli yapmak lazım anladığım kadarıyla. Ya kabak mücver yapayım dedim bunların içinden ama kabak mücver de çok yağ çekiyor. Eşim de böyle yağlı yiyemiyor maalesef. Şöyle son halinde içini göstereyim. Bu şekilde hepsini yapacağım şimdi. Arkadaşlar ben böyle bir kısmını yaptım. Bu sırada soğanımın altını yakıyorum. Yağımı da koyuyorum. Soğanlarım pişerken ben de burada devam edeyim. Şöyle yağım bitti. Hemen yağımı ekleyeyim. Bu hunileri boşuna mı çıkardım ben? Bismillahirrahmanirrahim. Bakın ne kadar kolay oldu. Bu böyle bu köşede duruyor. Kapağını da kapatıyorum. Pirincimi bakayım bir. Göz kararı yapacağım ama yine de bileyim ne kadar koyduğumu. Şimdi şu kadar iç eskisinde var. Ama gerçi biber dolması çok almıyordu. Ben bu kadar yeter olsun. Şu bardağın içinde yıkayacağım. Burada baharatları ekliyorum. Tuz, Karabiber, kırmızı toz biber, olmazsa olmaz yeni bahar ve pirincimi de ekliyorum. Şimdi içine bir miktar şuradan sıcak su koyacağım ama ne kadar karanlık olmuş bura. Şöyle durduralım. Altını yaktım. Pirinçler biraz böyle pişsin. Ben de bunların içini tuzlayayım. Bununla yapacağım çünkü biber gibi şey değil içi. Normalde çiğ yapılıyor diye biliyorum. Şöyle eski harcı da ekleyeyim. Şu iyice bir karıştırıyorum. Ay. Biraz acele ettim de saat yaklaşıyor çünkü. Şuraya dizdim sığıyor mu diye ama rahatlıkla sığıyor. İçini dolduruyorum. Doldururken hiç bastırmadım. Üstüne şöyle yerleştiriyordum. İftarın gelmesini beklemeyeceğim. Şansa bırakmayayım. Direkt pişireceğim. Salçalı sos yapayım. Yine burada kendi kabımda yapayım hatta. Şöyle bir miktar salçayı alıyorum. Biraz su. Hatta biraz suyuna da tuz koyuyorum. Ve şöyle yavaş yavaş boşaltacağım. Biraz kabakların içine de girdi ama inşallah bir şey olmaz. Kapağını kapatalım ve kısık ateşe pişirmeye götürüyorum. Şimdi şurada çöp poşetim var. Hemen pirincimi süzüyorum. Dolmaların altını bayağı yaktım. Kaynamaya başladığında kısacağım. Şimdi bunu burada böyle bekleteyim, süzülsün. Kenardan tavuklarımı aldım. Ee, ortadan bölüyorum ki çabuk pişsin. Şu tenceremi alıyorum.
Suyunu da ekliyorum. Altını yakıyorum. Kabaklarım kaynamaya başladı. Altını kısalım. Şimdi ben biraz şöyle bir etrafı toplayayım. Şuradaki kabaklarımı kabıma koyuyorum. Bunları dolaba koyacağım. Sonra değerlendiririm. Hatta yemeğini bile yapabilirim, sulu yemeğini. Bu da kenarda dursun. Yemekler fokurdarken ben şöyle şuraya kasemi aldım. Yoğurtlu tavuğum için yoğurdumu hazırlayacağım. Hepsini koyayım ya. Tuzunu ekliyorum. Ben de bezelyemi çıkardım. Şöyle artık elimle süzdüm, içine koyuyorum. İçine biraz e, havuç da rendeleyeyim. Arkadaşlar suyunu belki biraz az koymuş olabilirim. Ee, kabaklarım pişti. Oy, bu arada nasıl var? İnşallah tadı da güzel olmuştur. Ben bunu böyle bir kenardan alayım. Diğerlerini pişireyim. Pilavı son kırk beş dakika kala hazırlayacağım. Pişireceğim daha doğrusu. Şöyle bezelyeli yoğurdumu karıştırıyorum. Sarımsak getireyim, onu buraya doğrayayım. Sarımsaklarımı soyuyorum. Şöyle küçük küçük doğrayacağım. Sarımsaklarımı doğradım. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Tavuklarımı alıyorum. Çabucak soğusun diye şöyle tabakta bekleteceğim. Bu yoğurtlu için tavukları didikleyeceğim. Eğer fazla gelirse nohutlu pilavın içine de koyarım. Şimdi şunu balkon kapısını açayım şöyle bir. Çabucak soğusun diye. Havuca devam.
Arkadaşlar fişi çıkardım. Tavamın altını yaktım. Tavukları da didikledim bu arada. Yağım iyice kızarsın. Pirinçleri ekliyorum. Eşim yandan beni izliyor. <laughs>
Oh mis mis mis.
Sadece pirinç.
Osmanlı yadigarı be.
<laughs>
Kokusu bile güzel.
Eşim acıktığı için.
Miau.
Hayır, miyav değil o, miyav.
Ya kedilere şey etlere miau.
Miyav. Sonuna K harfini koyuyor. Beni çok sevdiği için baş harfini <laughs> koyuyor.
Tabii.
Tabi bu sırada nohutları da ekliyorum. Ağzını kapatalım. Sofrayı kuruyorum ben. Pilavın altını da kapattım. Şöyle ters yaptım. Arkadaşlar, e, tabakları falan da tepside getirdim.
Bizim dağ ormanları.
Şöyle nasıl yapsam? Önce tabaklar bir şurada kenarda.
Sağlığınızı versin.
Ben bu tarafta oturayım ki doldurayım. Burada dursunlar. İçi şöyle dizelim.
Hem çocuklarına gönderiyor. Tamam mı? Tereyağını gönderirlerdi. Türkiye'de gönderirler. O zaman hem parayla almıyordu, hem kendisi yiyordu, hem de çocuklarına gönderiyor, hem de
Dedim. Şunu şöyle bir tekrar karıştırayım. Evet, şöyle bunu da size yakından göstereyim. Tabii karanlık olduğu için pek belli olmuyor. Pilavın altını kapatır mısın? Arkadaşlar e, ezan yaklaşıyor. Şimdi ben şöyle çorbaları koyayım. Kaynattım zaten. Arkadaşlar şöyle dolmaları getirdim. Kayınbabam geldi. Babam da burada. Biz şimdi iftarımızı açacağız. Allah sizlerin de oruçlarını kabul etsin.
Bir dakika.
Evet.
İftardan sonra çaydan görüşmek üzere.
<laughs> İnşallah.
Şuraya koyabilir misin? Ellerim çok pis. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Kesenize bereket. Hoş geldin.
Oo. Var mı yavrum yardım bir şey?
Yok yok.
Yok yok.
Olur mu? Sen zaten yorulmuşsun.
Aa, bir şey olmaz bebişim, ben alışkınım koşuşturmaya.
Şimdi çayları koyuyorum arkadaşlar. Demledim. Arkadaşlar Eltimgil geldi.
Ben geldim yine.
<laughs> Kamera arkasında şu anda ama yanında kim var? Furkan var. Gelirken ekler almışlar sağ olsunlar. Şimdi biz çayla yiyoruz da ben bitirdim tabii. Biraz hızlı hızlı yedim. Evet Erkan Bey. Normalde hep <laughs> Normalde hep diyorum ki çayda görüşürüz. Büyük bir ihtimalle videoyu burada sonlandıracağım. Ya da vaktim kalırsa mutfakta yapmam gereken işler var. Onları yaparım.